All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want.
Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ee, şimdi bir
Gol var sunar.
arkadaşlar büyük bir şok yaşıyorum ben de sizler gibi ama e, çarşambanın gelişi de e, <laughs> salıdan ya da perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor diyeyim. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz burada ben günlerdir size bazı muhtemel kadrolar veriyorum. Diyorum ki Galatasaray, Kayserispor zorlu bir deplasman, e, sert bir takım çıkarmalı, biraz daha mücadeleci bir takım çıkarmalı diyorum. Ama e, görüyorum ki e, Okan Hoca takımına çok güvenmiş ve yanılmış arkadaşlar. Gerçekten bugün e, inanılmaz bir moral bozukluğu yaşıyorum. Bakın e, şöyle söyleyeyim, e, bir kere her şeyden önce şunu söyleyeceğim. Galatasaray bugün yine iki sıfır yenik ama yine yediği bir ilk gol var ee, arkadaşlar. Yine bir hakem faciası. Artık Galatasaray bu işe çok alıştı. dokuzuncu maçını oynuyor Galatasaray ve var yine yok. Yani Galatasaray'ın yediği golde e, topu Boey'u uzaklaştırmak için topa vururken ayağına bir darbe geliyor. Boey yere düşüyor ve ayağına darbeyi vuran oyuncu gidiyor. Boey yerdeyken golü atıyor Gavranovic. bir sıfır Galatasaray geri düşüyor. Arkadaşlar yani Galatasaray'ın galibiyet hakkı mı, e, beraberlik hakkı mı, bunlar ayrı konular. Ama şunu çok iyi biliyorum. Galatasaray'ın yediği ilk gol yine faul. Yine hakem yok sahada, yine var yok. Yani e, E, lütfen Erden Timur bir konuşma yapmıştı. Demişti ki biz hakemler konusunda gerekli çalışmaları yapıyoruz. Erden Bey yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Başkanımız Dursun Özbek hakemler konusunda gerekli çalışmayı yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Bakın uyarıyorum. Çok sevdiğim bir yönetim, Galatasaray yönetimi çok sevdiğim bir yönetim. Bu yönetim daha fazla yıpranmasın diye uyarıyorum. Geçen yönetimin en büyük yıprandığı nokta Galatasaray'ın haklarını savunamamasıydı. Siz istediğiniz kadar transfer yapın, isterseniz rüya kadro kurun. Hakemler sizin rakiplerinizi kayırdıkça ve sizi doğradıkça bırakın şampiyonluğu ilk beşe giremezsiniz. Futbol böyle bir oyun değil. Futbol basketbol değil arkadaşlar. Bakın basketbolda iyi kadroyu kurarsınız. Hakem sizi ne kadar doğrarsa doğrasın yirmi sayı fazla atarsınız maçı alırsınız. Futbol öyle değil. Futbol anların oyunu. Zaten bir sıfır maç bitiyor arkadaşlar. sıfır sıfır maç bitiyor. Sizin yediğiniz bir tane gol oyunun bütün kaderini değiştiriyor. Ha, tabii ki hakem mi konuşacağız sadece? Hayır arkadaşlar. Ee, gerçekten şimdi bugüne kadar e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar ben biliyorsunuz Okan Buruk'u eleştirmedim. Neden eleştirmedim? Dedim ki Okan Buruklu Galatasaray çok güzel oynuyor. Yani çok güzel oynuyor, özür diliyorum. Çok güzel oynuyor demedim ama her hafta üzerine koyarak gidiyor dedim arkadaşlar. Ama bugün benim sene başından beri, bırakın sene başından beri hazırlık kampı da dahil gördüğüm en kötü Galatasaray vardı arkadaşlar. İşin üzücü olan yanı Galatasaray taraftarı e, var haftasında, var arasından sonra daha iyi bir Galatasaray bekliyordu. Açık söylüyorum, ben de bunlardan biriydim. Yani diyordum ki e, kesinlikle Okan Buruk burada bir e, şey yapmıştır. E, takımı çalıştırmıştır, takımı hazırlamıştır, eksikleri gedikleri tamamlamıştır diye düşünüyordum. Ama benim bugün gördüğüm Galatasaray ne yazık ki inanılmaz geriye gitmiş arkadaşlar. Yani bakın şöyle söyleyeyim, Galatasaray'ın maçın başında e, Icardi'yi, e, o da Icardi'nin tabii ki e, anlık bir e, hareketi, e, vurduğu güzel bir şut var. Organize bir pozisyon değil. Karambolde vurduğu bir pozisyon var. Kaleci güçlükle çıkardı. Arkadaşlar onun dışında ne yazık ki Galatasaray'ın bir pozisyonu bile yok. Yani var diyen e, ufak tefek var ama e, ciddi bir pozisyonu yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bunun yanı sıra e, Kayseri yani biraz daha yetenekli, biraz daha becerikli, biraz daha iyi bir takım olsa bugün Allah korusun dördü beşi bulabilecek bir oyun oynuyor arkadaşlar. Bakın burada şimdi Kayserili futbolculara tabii ki üzülmesinler, kalplerini kırmak istemem ama o kadar kötü bir Galatasaray var ki yani şimdi e, herhalde e, Kayserili futbolcular çok güzel oynadıklarını düşünüyorlar. Fena oynamıyorlar arkadaşlar ama e, konunun Kayseri ile bir alakası yok. Sahada bir Galatasaray yok arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, e, bir Mata var sahada, var diyorum ama yani sahada bir Mata yok arkadaşlar. Ben bu kadar rezalet bir performans, yani e, şimdi biz bunu söyledik. Dedik ki Kayserispor maçında Mertens, otuz beş yaşındaki Mertens yanına otuz dört yaşındaki Mata risk olur dedik arkadaşlar. E, biz Oliveira'yı bile riskli görürken işte böyle forvet arkasına Mata, sol kanada Mertens koyarsanız e, işte böyle Kayseri'de sizle adeta dalga geçer. Şimdi şunu söylemek lazım. Bakın benim bugün kadrom, yani tahmin ettiğim kadroda hatırlayacaksınız. Ben sol kanada Rashica'yı koymuştum Kerem'in yerine. Arkasına da aynı bu şekilde Kazımcan'ı koymuştum. Galatasaray bu kadroyla çıkacak demiştim. Ama e, bugün çıkan kadro arkadaşlar gerçekten çok fena. Şimdi Mertens'i koymuşsun. otuz beş yaşındaki Mertens ne kadar geriye destek verebilir arkadaşlar? Mertens'in arkasına da e, gidiyorsun Kazımcan'ı koyuyorsun. E, o zaman ne oluyor arkadaşlar? Sol kanat bir yol geçen anına dönüşüyor. Öte yandan Mertens'in ofansif etkinliği de sıfır. Yani e, orta sahada tamam asisti yoktu, golü yoktu. Ama orta sahada en azından biraz daha güzel bir performans veriyordu. Ama ne yazık ki arkadaşlar e, vallahi yani Mert e, Mata'nın, Mertens'in performansından ben utandım. Sadece Mata Mertens mi? Hayır arkadaşlar, işin vahim tarafını size anlatıyorum. Galatasaray'da neden Okan Buruk'u eleştirdiğimi anlatıyorum. Arkadaşlar takım on beş gün boyunca idman yaptı. Sanki hiç idman yapmamış gibi. Bakın Torreira'yla Mitso birbirinin üstüne biniyorlar. Yani bu ne demek? Beraber sanki hiç oynamamış bu iki arkadaş. İlk defa bir araya gelmişler arkadaşlar. Üst üste biniyorlar. Ee, Okan Buruk panik yapıyor. Panik yapıyor. Gidiyor.
E, Mertens'i ters tarafa alıyor. Şimdi arkadaş sen Mertens'e yani ters tarafa alırken hedefin şu mu? Mertens sıfıra insin, otuz beş yaşında orta kessin. Ya Mertens bunu yapabilir mi arkadaşlar? Yani şimdi Okan Buruk panik yaptı. Bir kere Okan hocam, şimdi erken oyuncu değiştirmek vardır, hatadır ama bir de geç oyuncu değiştirmek vardır. O daha büyük hatadır. Şimdi sen Galatasaray bu kadar kötü giderken yani niye bekledin hocam? iki sıfır olmasını mı bekledin? Yani bakın Galatasaray bu kadroyla çıktı ve Galatasaray gerçekten arkadaşlar hiçbir şey yapamadı sahada. Şimdi e, ben maçtan önce özellikle bu Kazımcan Mertens kanadının başımıza ağrıtabileceğini söylemiştim. Ama açıkçası çok net söylüyorum bunu. Mitso ve Torreira'nın da bu kadar e, sanki ilk defa beraber, çünkü rolleri değişik. Şimdi bakın bir hafta önce, yani bay haftasından önce siz anladınız. İyi oynayan bir Galatasaray var. Ligin en iyi takımlarından biri Adana'ya bastırmış, gol atamamış ama atmaya yakın olan taraf, galibiyeti kaçıran taraf Galatasaray. Şimdi ben burada hep vurguluyorum. Yahu her şeyi değiştirelim gol atmak için. Ama değer mi? Şimdi Galatasaray'ın özelliği ne? Galatasaray gol yemiyor. Bir kere Galatasaray bu artısını korumak zorunda arkadaşlar. Ligin sekizinci haftasından sonra Okan Buruk şunu yapamaz. Ben değiştiriyorum takımı. Biz artık iki yiyeceğiz, üç atacağız. dört yiyeceğiz, beş atacağız. Olmaz arkadaşlar. Senin öyle bir kadron yok. Sen zaten bulduğunu atan bir takım olsan on beş on altı golün vardı senin. Yani sen kaçırıyorsun. Senin bitiriciliğin üst düzey değil. Senin Mertens'in en bitiriciliği üst düzey adam iki tane yüzde yüz golü kaçırmış, daha sıfır gol sıfır asistle oynuyor. Sen gol yememek zorundasın. Ve gidiyorsun Kayseri deplasmanında ilk yarıda iki sıfır yeniyorsun, gol yiyorsun ve bence şanslısın. Daha da kötü olabilir. Arkadaşlar yani Mitsu'yu alıyorsun, Kazımcan'la Boey'yi ileri gönderiyorsun. Kazımcan'ın bu arada geride mi oynuyor, ileride mi oynuyor, ne yaptığı da belli değil. Çocuğun eli ayağı ya. Kayseri deplasmanında mı oynatıyoruz ilk, ilk Kazım'ı? Bu da enteresan bir şey. Hadi mecbur kaldık. Bari önüne Rashica'yı koy da Rashica ileri geri Kazımcan'a destek versin. Kazımcan, e, Mertens'in ilk kanat maçı Galatasaray'da. Kazımcan'ın ilk bek maçı Galatasaray'da. Torreira'nın Abdülkerim'le Nelson'un arasına girip adeta bir üçüncü stoper olarak oynadığı ilk maç Galatasaray'da. Mitsu'nun orta sahada tek kaldığı, hani önceki maçlarda Torreira tek oynuyordu ya orayı. Şimdi o rolü Mitsu oynuyor. Te, ilk maçı hiç beceremiyor.
O beceremeyince Torreira arkadan geliyor. Birbirleriyle çakışıyorlar. Mata sahada yok. Icardi başladı ağlamaya. Kafasını gösteriyor. Kafama top atın diyor. Olur paşam. Zaten sen gelmeden önce biz her hafta Galatasaray santraforlarının kafasına top indiriyorduk. Gomis'in kafasına her hafta on tane top geliyordu. Seferovic'in kafasına on tane geliyordu. Sana daha indiremedik. Kusura bakma. Yunus da çok kötü arkadaşlar. Bütün bunların yani şimdi her şeyi anlıyorum. Yunus niye kötü onu anlamıyorum. Arkandaki adam aynı boyu. Oyna kardeşim. Yunus da rezalet olunca Okan Hoca panik yaptı. Yunus'u sola geçirdi. Mertens'i sağa geçirdi. İyice öldürdü. Yani kanat diye bir şey kalmadı. Mertens zaman zaman o sol kanatta oynamaya alışık olduğu için oradan içeri girerek e, e, Mata'nın yapması gereken birkaç iş yaptı yaratıcı. Sağa geçti, o da bitti arkadaşlar. Yani Okan Buruk sanki takımı bitirmek için böyle bir değişiklik yaptı adeta. Ve şunu söyleyeyim. Okan Hoca'ya buradan sesleniyorum. Okan Hocam, kadro şöyle yapılmaz. Mertens'i kesemem. Icardi'yi kesemem. Mata'yı kesemem. Bunların hepsi olacak. Bir de Oliveira'ya yer bakayım. Aa Oliveira'cığım seni bu maç koyamıyorum. Çok özür dilerim. Böyle kadro yapılmaz. Kayseri maçına gerekirse Mertens'i de keseceksin. otuz beş yaşındaki Mertens'i, otuz dört yaşındaki Mata'yı da keseceksin. Bakın ben bir kadro yapmıştım. Söyleyeyim size. Mitso Torreira, önlerinde Oliveira, yani üç tane çatır çatır orta saha. İçlerinde bir tek Oliveira'nın biraz defansif yönü zayıf. Sol kanatta Rashica güçlü, ileri geri koşar. Sağda Yunus. Şimdi arkadaşlar yani gol atacağım diye alıyorsun Mertens'i kanada, Mata'yı ortaya, kaç gol atıyorsun? Atamıyorsun. Kaç gol yiyorsun? İki de gol yiyorsun. Mart ayından beri, iki bin yirmi iki Mart ayından beri arkadaşlar kaç ay olmuş siz hesap edin. Neredeyse bir seneye doğru gidiyor. Galatasaray ilk defa bir ilk yarıda iki gol yedi. Facia bir oyunla ve facia bir skorla karşı karşıyayız. Şunu söyleyeyim. Tabii ki şimdi sizin yorumlarınıza da yer vermek istiyorum. Ama şunu net söyleyeyim. Bugün Galatasaray'da bir numaralı bu işin sorumlusu, bu yanlış kadroyu ve yanlış taktiği, sadece kadro değil, sahaya süren Okan Buruk ve hala bu hakem faciasına maruz kalmamıza sebebiyet veren yönetimdir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım ilk yarıyla ilgili.
Serdar bunu onuncu dakikada yapması lazımdı. Hadi hadi on olmasın. yirminci dakikada, yani gol yemeden önce yapması gerekiyordu. Arkadaşlar ben mi yanlış seyrettim ya? Yani gol yiyeceğimiz o kadar belliydi ki. İkinciyi yiyeceğimiz de belliydi. İkiden sonra üçüncüyü de yiyeceğimiz belliydi. Allah'tan yemedik. Emre, ilk sekiz hafta için katılmıyorum. Giresunspor maçı harici Okan Buruk'un genellikle kararlarını beğendim. E, bu maçtaki hatalarını da tekrarlamayacağını düşünüyorum gelecek haftalarda. Ama bu hafta sınıfta kaldı. Onu söyleyelim. Bu haftalık değerlendiriyorum arkadaşlar. Musa yaşlı futbolculardan uzak durması lazım Galatasaray'ın diyor. Kaan Dubois ısınıyor girecek gibi demiş e, insanlar. Sen de dahil. Bu maçın ilacı artık bu saatten sonra Dubois değil. İşte Bahadır, ben buna çok sinirliyim. on beş gün çalışma süren var. Rakibinin Kayseri olduğu belli. Kayseri geçen hafta oynamış, sen oynamamışsın. Her şey sana bakıyor. Yani sen Kayseri iki hafta çalışacaksın. Ondan sonra kadronu hazırlayacaksın. Çıkacaksın bugün. bir sıfır, iki sıfır maçı alacaksın. Gol yemeden. Okan Hoca milletin gazına geldi. Bakın net söylüyorum. Okan Hoca sizin gazınıza geldi. Bahadır. Üstüne alınma. Galatasaray taraftarının, bizim diyeyim hadi. Kendimi de dahil edeyim. Ben uyardım ama kendimi de dahil ediyorum. Galatasaray arkadaşlar her maç beş tane atsın, on tane atsın. Öyle değil arkadaşlar lig. Sen Kayseri deplasmanına gidiyorsan önce gol yemeyeceksin. Maç sıfır sıfır gidecek. seksenden sonra risk alırsın. Ya işte bu arkadaşlar bakın deneme. Ben e, bir, biraz da arkadaşlar lütfen, ben böyle kendimi çok övmeyi sevmiyorum ama biraz da en azından tecrübe olarak benim söylediklerimi o açıdan değerlendirin. Bakın burada arkadaşlar defalarca yazdı. Dediler ki hocam Kayseri'yi çok gözünde büyütüyorsun. Büyütmüyorum arkadaşlar. Türkiye'de deplasman zor. Hele ki hakemler senin düşmanın arkadaşlar. Bu hakemlerle deplasmana sen sıfır sıfır şey yapacaksın. sıfır sıfıra çıkacaksın.
Defans Nelson hep geriye gidiyor. Takım mesafesi genişliyor. Çünkü orta saha düştü. Orta saha bitti. Adamların attığı her dikine top Kayseri'ye geçiyor. Ve çok enteresan, Kayseri bizden daha kalabalık hücum ediyor arkadaşlar. Bu maç Bahadır İskender döner. Öyle söyleyeyim sana. Yani şu anda ne yazık ki olumlu bir şey söyleyemiyorum sana. Ama inşallah ikinci yarıda Okan Hoca doğru değişikliklerle ee, bir şeyler yapar ama ben çok umutlu muyum? Değilim. Van Aanholt eleştiriyorduk. Artık tek kesilmeyecek adammış. Kerem olmadan olmuyormuş. Rashica kesinlikle şart. Bu da son yorum olsun arkadaşlar. E, yayınımızın sonuna geldik. Sizden ricam lütfen e, likelayın. E, maç sonunda saat on bir buçukta müthiş bir yayın yapacağız. Onur Meral ve Mehmet Başar'la Galatasaray kulüp üyesi iki yorumcumuzla yayın yapacağız. Lütfen like'lamadan çıkmayın. on bir buçukta yirmi üç otuzda burada buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.